Evet, bunu da çözelim. Ondan sonra da ara verelim. Ne diyorsunuz bu soru için? Evet, çok güzel, doğru. Şimdi acil durum aydınlatma sistemi yüksek binalarda da kuruluyor. Yüksek binanın tanımını görüyorsunuz. Ancak yüksek bina demek, yani bina yüksekliği 21,5'tan büyük, 30,5 metreden fazla olandır. Yapı yüksekliği binadan yüksektir. Yapı yüksekliği dediğimiz yani bodrum, asma kat ya da çatı piyesi dediğimiz yani çatı eğimlerinden teras alanı da burada yapıya girdiği için yapı daha yüksek. Burada da aramızı verelim arkadaşlar.